Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hedefimiz Sakarya Karasu'dan Kefken Pembe Kayalıklarına gitmek. Yola devam edeceğiz. Gidiyoruz bakalım. Pembe Kayalıklar diyor. yetmiş kilometremiz kalmış arkadaşlar. Böyle sol bacağım kalçadan ibaret uyuşuyor ve sol omzum da ağrımaya başladı. Rahatsızlıklarını hissediyorum yavaş yavaş. Ama yirmi kilometremiz kaldı. Gidene kadar durmayacağım. Gidene kadar duran gate. Ah. Oğlum o şey değişti lan. Atmosfer değişti. Sıcaklık beş derece düştü. Yolun sonu. O kadar çile, o kadar dert tasa bunun için. Motoru şöyle güzel bir yere bırakalım. Ananı s- Ah, ön teker kaydı. Osmanlı döneminde bu kayalardan kesilen taşlar deniz yoluyla İstanbul'a taşınıyor ve Sultanahmet Camii, Rumeli Hisarı gibi yapılarda bu kayalar kullanılıyor. Böyle bilgiler de var. Yer yer pembe tonları görebilirsiniz. Şurayı kapak yapabilirim. Buralar kaymıyor da şöyle orta taraflar yosunlardan dolayı yürünecek halde değil. Bu sezonu mu oluyor bu aylar?
Tabii tam zaman şimdi. Yani ızgara için en iyi ideal zamanı, balık yağlanmaya başladı.
İçinde Hı hı.
Burada bir gemi var, karaya oturdu.
Gemi karaya mı oturdu? Nerede?
Yani karşıda bak. O haber konusu oldu ama sen duymadın.
Yok, duymadım amca ya. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Eyvallah.